Selamlar kankalar, ben Deniz Maskeli Türk. Eminim şu anda neler olduğunu sorguladığınızın farkındayım. Yani bir tane kızdan bir erkek sesi çıkıyor. Gerçi benim sesim çok da erkeğe benzemiyor da. Neyse. Yani kankalar, ne olduğunu sorguladığınızın farkındayım. Ben ne olduğunu size şöyle açıklayayım. Bir dakika. Allah aşkına sen de hiç bilmiyorum kim olduğunu da. Neyse. Kankalar, gördüğünüz gibi bu kitap. En başta zaten izlediniz kankalar ne olduğunu. Olayı ama anlamayanlar için özetleyeyim. Bu 6 tane falan kız var herhalde. Gidiyorlar kütüphaneye, alıyorlar bir tane kitabı. Ellerin bir tane, bu kitap da kankalar benim yaptığım kitap. Hoş benim yaptığım şeyden de hayır gelmeyeceğine göre. Yani gelmeyeceğini biliyor herkes. Ne olduğunu size şöyle açıklayayım. Kankalar, bu kitabı ben yaptım. Bu kitabı alıp da böyle ne bileyim okumaya kalkışanları musallat olunuyorlar. Ve tabii bu kitabı ben yaptığım için doğal olarak kitabın ilk seçimi ben oldum. Yani nasıl olduğunu şöyle açıklayayım. Ben dün akşam yattım. Cumartesi akşamı, pazar akşamı falan gezerim diye. Sabah uyandım, bu kızın bedenine girmişim. Daha doğrusu bedenine girmemişim de yani kontrol altına almışım kankalar.
Nasıl olduğunu şöyle açıklayayım. Kankalar bu kitabı ben yaptım. Kütüphaneye gittim. Kitabı bak inceliyorum böyle. Şöyle böyle şuna veririm, buna veririm falan diye kendimce plan kuruyorum. Ondan sonra bizimkiler kütüphaneye baskın attılar. Tabii o arada ben ne yapacağımı şaşırdım. O panikle kitabı kütüphanede unutup gittim. Tabii kitabı unuttuğumu hatırlayınca da geri döndüm ama bizim kütüphane bir görevlisi almış kitabı almış, sonra demiş ki ben öyle bir kitap bilmiyorum. Bilmiyor. Şimdi ben buna musallat oldum. Neyse. Bir de kankalar şöyle bir şey var. Dur ben şu kitabı alayım. Konuş. Evet. Evet kankalar. Kankalar şu an okula geldim. Kankalar anladığım kadarıyla bu kızın hoşlandığı bir çocuk varmış ve tabii ki de hislerini ifade edemiyormuş. Öyle bir şey var. Tabii ben çok yardımsever bir insan olduğum için bu kıza yardım edeceğim. Tabii normal bir şekilde değil. Evet. Kankalar şöyle mesajlarımı da ilettim. Evet. Şu an kankalar hedefimiz tabii normal bir yoldan yardım etmeyeceğim için ne yapacağım? Uzaklaşalım. Gerçekten şekilden şekile giriyor bizim kız. Kankalar yapacağımız şey basit. Gideceğiz. Bizim yavuklumuza yaşayan kızları çat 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 yapacağız. Tabii onun için birkaç alet edevat edinmem lazım. Bir tuvalete gideceğim kankalar. Önce bir elimi yüzümü yıkayayım da. Bu arada gerçekten kız olmak da ayrı bir şey ya. Ya bacağımın arasında bir sosis yok ya, o çok garibime gidiyor. Arkadaşlar. <laughs> Böyle kankalar kafasına da böyle bildirim atıyorum. Telefondan baktığıma bakmayın. Biraz şu an değişik bir durumdayım yani zaten. Şimdi benim öncelikle şey yapmam lazım. Heh. Geldim.
Aha kankalar şurada. Bu arada şuraya bakacakken şurada bir şey buldum. Aha. Kafa boru döşeyeceğim ben onun kafasına. Önce bir elimi yüzümü yıkayayım da. Tamam. Elimi yüzümü yıkadığıma göre kankalar. Hemen şu gidip şunu bulalım. Kankalar şunu bulmamız lazım. Hemen. Aha kankalar burada. Ne haber arkadaşım? Emin misin? Tamam. Ben bulurum sana kolyeni. Sonra seninle güzel görüşeceğiz, merak etme sen. Aslında aklıma fikir geldi lan. Herkes şu an derse gidiyor da ben bunu bir aradan çıkarabilirim aslında. Benimle gelir misin? Doğru. Gerçi derse gitmen gerekiyor. Kankalar kızın sınıfı şurasıymış. Hemen şuraya gideyim de. Kankalar şimdi onu bulacağız. Sonra kankalar onu <laughs> gel benimle bir gel. Gel gel gel. Bak gel benimle bir sos. Gel ya. Hadi gel benimle beraber bir sohbet edelim seninle. Gel gel gel. Gel göreceğin. Niye gelmiyorsun? Gel hadi. Aa. Geleceğim mi artık? Gel gel gel. Gel gel eceline gel. Senin boyun benden bayağı uzun. Kızın boyu bayağı uzun bundan ya. Benimle gelir misin arkadaşım? Hı. <laughs> Hop koş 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 koş. Geliyor mu? Gel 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 koş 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 koş. Bak hızlı ol ama ya. Kankalar bir süre sonra ilgilenmeyi de kesiyor. Hanımefendiye bak. Gel bir gel. Bir gel sen benimle. Geleceğim mi? Tamam. Hihi kankalar. Şöyle bakayım etrafta kimse var mı? Gelen de yok, giden de yok. O zaman kafana bir tane boruyu döşedim. Şöyle gizleyelim. Ve muamma. Evet kankalar. Ah. Hallettik. Değil mi canım arkadaşım? Yani kankalar şu anda kimse de bizden şüphelenmiyor. Ve evet, yavuklusu da orada. Başarılı kankalar. Dakika bir gol bir. Hallettik. Bu iş bizden sorulur. Evet kankalar, bir sınıfa gidelim. Şöyle. Harika iş çıkardın canım. <laughs> Evet. Şimdi kankalar ne yapacağımızı ben söyleyeyim. Yani şu an hallettik zaten işimizi. Görev hallettik. Yani bizim yavuklumuza yan gözle bakan arkadaşın <laughs> kafasına boruyu da döşedim. Ha bu arada ben bu işi sevdim ha. Bunun böyle kafasını kurcalayayım ben arada bir. Şöyle. Fazla gülmeyeyim ya. Yeminle şüpheleniyor millet. Fazla gülmek de sakıncalı kankalar. Ama okul okul yani. Bu ne arkadaş, bizim okul yemin ediyorum küçücük. Buraya bak maşallah köşk gibi.
Ya keşke ben de burada okusam. Baksanıza arkadaş kankalar, şu arkada kocaman spor salonu, arkada banyolar var, tuvaletler var. Oho, bu nasıl bir yer ya? Ama tuvaletlerde borular var. Bir de kulüpler de varmış. Mesela bakın kankalar, bilgisayar, fotoğraf kulübü var mesela. Şöyle ben de bir fotoğraf çekinsem mi ya? Şöyle kankalar bir kamerayı alayım. Hop. Çek kardeşim şuradan bir tane. Of. Mis gibi. Evet kankalar. Şu dersler bitsin de hızlıca bir eve götüreyim şunu. Şu an yemin ediyorum içinden kesin feryat koparıyor. Ne yaptım ben diye. Canım senin iyiliğin için ya. İyiliğin için yapıyoruz herhalde. Değil mi yani? Allah Allah. Neyse, bizim sınıf neredeydi? Şurası. Hı. <laughs> Evet kankalar, artık eve gidelim. Tabii önce kankalar şunu yapmayı unutmayalım. <laughs> Evet neyse. Şöyle hemen hızlı bir eve uçalım. Uç uç arıcık, uç uç arıcık, uç arıcık. Okul döneminde korkunç bir olay meydana geldi. Okul arkadaşı Amiri aman ana, bu nasıl bir isim ya? Tövbe yarabbim ya Resulallah. Azisinde bir ceset bulundu. Ne yazık ki katil hala bulunamadı. Katilin bu okulun öğrencisi olup olmadığı henüz belli değil. Öğrencilerimizin bu tür tehlikelerden korunması için gerekli tüm önlemleri alacağız. <laughs> Tabii alırsınız, alırsınız. Ama pek bir işe yarayacağını <laughs> Tabii canım, sen ne zevk aldın ya, gördün mü? Neyse kankalar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Yani kankalar. Kızın da hoşuna gitti açıkçası yani. Ben feryat koparır diye düşünüyordum da kontrolü kendisine verince. Koparmadı. Neyse kankalar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle bir kitabımızı da bakın. Oo, bıçağımızı da aldık. Kankalar kitabı aldım. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma lütfen abone olmayı, bildirim zilini sonuna kadar açmayı lütfen sakın ama sakın unutmayın. Yani bunlar benim için çok ama çok önemli. Eğer tabii ufak kötücül işleri devamının gelmesini istiyorsanız da lütfen bir like, bir abone ya da en azından izleyin. Like, abone de istemiyorum. Sadece izlemeniz de yeterlidir. Yani bayağı bu zenginmiş bu arada ya. Neyse kankalar. Şu yatsın da. Şimdilik görüşürüz ve bay bay.